Sen bana gerçekten iyilik yapmak istiyor musun?
Onun için buradayım ya abicim. Sana bir şey olursa diye buradayım ben işte.
O zaman kalk git. Bana hiçbir şey olmaz. Bak bana yapacağın en büyük iyilik kalkıp gitmen olacak.
Hayatta yapmam böyle bir şey. Gerçek dost işte böyle zamanda belli olur Haluk. Hayatta hiçbir yere gitmem.
Oğlum bak senin rüyanda gördüğün gibi ölmeyeceğim. Söz.
Mesela bir yangın ya da kaza olayını çeksek kaç para verirler acaba Şükrü?
Nereden baksan 5.000 lira kazanırız Hüseyin abi.
Günde 2 yangın felaketi, 3 de trafik kazası çeksek ne kadar yapıyor acaba?
5.000 çarpı 5 eşittir 25.000 lira yapıyor Hüseyin abi.
Günde 25.000 lira. Çok güzel para be Şükrü.
Güzel olmaz mı Hüseyin abi? Günde 25.000 lirayı kim kazanıyor?
Vallahi kimse kazanmıyor. Siz de kazanamayacaksınız zaten.
Kalk Şükrü kalk. Şu anda bir yerde banka soyuluyor, biz burada oturuyoruz. Hadi gidelim kapalım şu 5.000 lirayı.
Gidelim abi. Televizyon gazeteciliği bizim işimiz.
Nereye Haluk?
Eve gidiyorum. Paydos. Hadi sen de artık evine git.
Hayır hayır, ben seni bırakırım. Bir dakika.
Ne yapıyorsun oğlum?
Gönül'ü arıyorum. Alo Gönül. Ha merhaba. Nasılsın aşkım, iyi misin? Ne diyorum bak yani eğer istersen Haluk'lara gidelim mi akşam?
Oğlum bari evde rahat bırak.
Yok yok Haluk dedi. Mutlaka gelin vallahi bırakmam diye tutturdu. Ya kırmayalım diyorum Haluk'u. Tamam Gönül, tamam sen Meltem'i al beraber gelirsiniz. Biz Haluk'la beraber geliyoruz.
Zero bir şey soracağım sana.
Evet sor.
Senin şu rüyanda...
Evet.
Hani sen bu rüyayı yanlış görmüş olmayasın.
Nasıl abi?
Şöyle ki hani ben ölmüyorum da aslında seni dövüyorum, ağzını yüzünü kırıyorum, sana bir şeyler oluyor.
Yok, hiç öyle bir şey yoktu abi. Bildiğimiz sen ölüyordun vallahi. Gel. Haluk dikkat. Dikkat. Dur önden ben gideyim Haluk. Dur gel önden ben.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.